Süper Lig eski futbolcusu Cevher Toktaş hastanede oğlunu boğarak öldürdü. Bursa'da koronavirüs şüphesiyle 23 Nisan'da tedaviye alındığı hastanede aynı gün yaşamını yitiren 5 yaşındaki Kasım Toktaş'ın cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Bir dönem Süper Lig'de top koşturan Cevher Toktaş, 11 gün sonra hastanede oğlu Kasım'ı boğarak öldürdüğünü itiraf etti. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Toktaş, ifadesinde 15 dakika boyunca yastığı oğlumun kafasına bastırdım. Oğlum çırpınıyordu. Ancak ben ölene kadar yastıkla baskıya devam ettim dedi. 2008-2009 sezonunda Süper Lig'de mücadele eden Hacettepespor'da forma giyen, şimdilerde ise bölgesel amatör ligi takımlarından Yıldırım Spor'da oynayan Cevher Toktaş, 23 Nisan günü oğlu Kasım'ı öksürük ve yüksek ateş şikayetiyle 4 Çelik Çocuk Hastanesi'ne götürdü. Yapılan muayenenin ardından küçük Kasım koronavirüs şüphesiyle hastaneye yatırıldı. Refakatçi olarak kalan Cevher Toktaş aynı gün odadan çıkıp oğlunun fenalaştığını söyledi. Doktorların müdahale ettiği Kasım Toktaş yoğun bakım ünitesine alındı. Ancak küçük Kasım yaklaşık 1,5 saat sonra tüm çabalara karşı kurtarılamadı. Ölüm raporunda nefes yetersizliği nedeniyle hayatını kaybettiği yazılan Kasım bir gün sonra Hamitler Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kayıtlara hastalığa bağlı normal ölüm vakası olarak geçen Kasım'ın 23 Nisan'da babası tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Olaydan 11 gün sonra 4 Mayıs günü Çarşı Polis Merkezi'ne giden Cevher Toktaş oğlunu kendisinin öldürdüğünü itiraf etti. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekiplerince ifadesi alınan Cevher Toktaş, oğlunu sevmediğini, hastanede sinir krizi geçirip boğarak öldürdüğünü söyledi. Soğukkanlı bir şekilde cinayet anını anlatan Cevher Toktaş, yatakta sırt üstü yatan oğlunun üstüne yastık bastırdım. Yaklaşık 15 dakika boyunca yastığı hiç kaldırmadım. Bu arada oğlum çırpınıyordu. Ancak ben yastıkla baskıya devam ettim. Daha sonra oğlum hareketsiz kalınca yastığı çektim. Şüpheleri üzerimden atmak için doktor diye bağırmaya başladım. Ardından doktor ve sağlık görevlileri odaya geldi. Onlar da gelip oğluma müdahale ederek yoğun bakım ünitesine aldılar. Oğlum 1,5 saat yoğun bakım ünitesinde kaldıktan sonra ölüm haberini aldım ifadelerini kullandı. İfadesine devam eden Toktaş, herhangi bir sağlık problemim ya da ruhsal bir sıkıntım yok. Eşim ve diğer çocuklarımda aramda herhangi bir sıkıntı yok. Oğlumun normal öldüğünü suç uydurarak üstlenmiş değilim. Gerçek neyse onu söylüyorum. Oğlumun ölümü ihmal sonucu olmamıştır. Oğlumu kendim boğarak öldürdüm dedi.